Selamünaleyküm kıymetli izleyicim. Tekrardan beraberiz elhamdülillah. Bugün seninle infak konulu ikinci başlığımızı paylaşmak istiyorum. Ayetimizde hemen konumuza başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne rabbi yebsutur rizqa limen yeşâ'u min ibadihi ve yaqdiru leh ve ma enfaqtum min şeyin fehuve yuhlifuh ve huve hayrur raziqin. Sadakallahul azim. Mealen de ki Rabbim kullarından dilediğine rızkı bol verir, dilediğine de kısar. Başkaları için ne harcarsanız Allah onun yerine yenisini verir. O rızık verenlerin en büyüğüdür. Sebe suresi 39. ayet. Hadisimiz An Ebi Hureyra gâle Resulullah Ta'amul vahidi yekfil ithneyn ve ta'amul ithneyni yekfil erba'a ve ta'amul erba'ati yekfil themaniye. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kişinin yiyeceği iki kişiye, iki kişinin yiyeceği dört kişiye, dört kişinin yiyeceği ise sekiz kişiye yeter. Duamız: Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek, sana güzelce ibadet etmekte bize yardım eyle. Amin. Fetvamız: vergi zekat yerine geçer mi? Cevabımız: vergi bir vatandaşlık görevidir. Zekatsa dini bir yükümlülüktür. Ayrıca zekatla vergi, mükellefiyet, temel gaye, oran, miktar ve harcanacağı yerler bakımından birbirinden farklıdır. Bu itibarla devlete ödenen vergiler zekat yerine geçmez. Zekatın ayrıca verilmesi gerekir. Konumuz bu kadardı kıymetli izleyicim. Yeniden görüşmek dileğiyle Allah'a emanetiz, selametle.